İlgili gelişmeler var. Selahattin Demirtaş bugün tahliye edilecekti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin alacağı kesin karar ile düne kadar itiraz etmeyen Adalet Bakanlığı bugün resmen itirazda bulundu ve Selahattin Demirtaş'ın tahliyesinin önünde ciddi bir engel oluşturma adına. Avukatlarından açıklama geldi. Mahsun Karaman ve Ramazan Demir'den açıklama geldi değerli izleyenler. Yaptıkları açıklamada Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi önünde herhangi bir engel olmadığı, bugünkü kararla aslında alakasının olmayan sadece siyasi bir erkle, siyasi bir talimatla Selahattin Demirtaş'ın içeride tutulduğu ve derhal serbest bırakılması için de İstinaf Mahkemesi'ne zaten geçen hafta başvuruda bulunmuş. Yani aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elinde bir bahane yok. İstinaf Mahkemesi her an bir şey kararı da verebilir, bir tahliye kararı da verebilir. Bu yetkisi de var zaten. 400 sayfalık bir savunma ile İstinaf Mahkemesi'ne başvurdular avukatlar geçen hafta. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın bugün aslında kesin bir karar ile artık tahliye edin itirazı maalesef Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı Adalet Bakanlığı tarafından itiraz yapıldığı ortaya çıktı ve bugün karar verilecek yine ya da bir ertelenecek, başka bir tarihte bu mahkeme kararı alınacak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Dolayısıyla eğer Türkiye'nin bu itirazı kabul edilirse yeniden incelenecek. Ama bu Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi yönünde bir engel değil. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın bütün kamuoyunun beklentisi barış süreci, Türkiye'deki sürece de baktığımız zaman Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın ve Kobani davasında tutuklu olan bütün siyasi tutsakların derhal serbest bırakılması gerekiyor. YouTube.